Merhabalar. Umarım ve inşallah iyisinizdir. yirminci yüzyılın en önemli yazarlar listesi yapsak veyahut en çok satan yazarlar listesi yapsak veya en tartışmalı yazarlar listesi yapsak veya en gerçekçi yazarlar listesi yapsak, bu listeye girmeyi muhakkak e, hak eden bir yazar var. Amerikalı yazar John Steinbeck. Bu listeye girmeyi kesinlikle hak eden yazarlardan biri. John Steinbeck bin dokuz yüz iki yılında doğdu. bin dokuz yüz altmış yedi yanlış hatırlamıyorsam vefat etti. altmış beş altmış altı yıllık bir ömürden bahsediyoruz. Ortalama bir ömür diyebiliriz. Genel e, şeye, akıntıya, ana akıma uygun bir ömür. Ve John Steinbeck e, okuyucuların, iyi okuyucuların, sistemli okuyucuların, hatta rastgele okuyucuların, tesadüf okuyucuların az çok adını bildiği bir yazar. Fareler ve İnsanlar, Gazap Üzümleri, Cennetin Dolusu, Bilinmeyen Bir Tanrıya gibi kitaplarıyla dünyaca ün kazanmış bir yazardan bahsediyoruz. Ve her ne kadar Gazap Üzümleri John Steinbeck'in en ünlü kitabı olarak bilinse de ben bugün Gazap Üzümlerinden değil, Fareler ve İnsanlar kitabından bahsedeceğim. Ama Fareler ve Kitap ve İnsanlar kitabından bahsederken uzun uzadıya e, sporlular değil, e, uzun uzadıya zaten rahatlıkla Wikipedia'da bulabileceğiniz veya başka yerlerde bulabileceğiniz e, bilgilerden e, bahsetmeyeceğim. Şunu yapacağım. E, Fareler ve İnsanlar gerçekten çok ünlü bir kitap. Çok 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 okunan bir kitap. Ve Fareler ve İnsanlar çok sevilen bir kitap. Neden bu kadar çok okunuyor? Neden bu kadar çok seviliyor? Kitabın dünya edebiyatındaki diğer kitaplardan farklı olan bir yönü var mı? Bununla ilgili düşüncelerimi paylaşmaya çalışacağım. İşte kitabımız burada. Fareler ve İnsanlar. Of Mice and Men ismini taşıyor. Farelere ve insanlara dair diye çevrilebilir. Fareler ve İnsanlar diye artık Türk, Türkçe'de yerleşti kitabın adı. E, kitabın adı nereden geliyor? Bunu ilk okuduğum zamandan beri merak ediyorum, etmiştim. E, bazı baskılarında, eski baskılarında e, bir giriş olarak iki mısra yazılıyordu. Robert Burns adlı bir İskoç şairin bir ifadesi yazılıyordu. Ee, İskoç şairin dediği Türkçe çevirisini söyleyeceğim.
E, fareler ve insanların yaptığı en iyi planlar e, çoğu zaman yerine gelmez, sekteye uğrar gibi bir anlam taşıyor. Yani siz planlar yapıyorsunuz, insanlar planlar yapıyor, fareler de çok plan yapıyor ama planlar pek tutmuyor diye çevirebileceğiniz bir mısrayı alıyor. O mısradan yola çıkarak kitabın adını koyuyor. Fareler ve İnsanlar diye kitabın adını koyuyor. Zaten siz kitapta yapılan planların nasıl hayata geçmediğini görebiliyorsunuz. Şimdi Fareler ve İnsanlar bin dokuz yüz otuz yedi yılında yayınlanıyor. Yazar otuz beş yaşındayken yayınlanıyor. Yaş otuz beş, yolun yarısı eder. Ee, Steinbeck gibi ortasındayız ömrün desek hem bir yerlere gönderme yapmış oluruz hem de yanlış bir şey söylememiş oluruz. Çünkü o da yaklaşık yetmiş yıla yakın bir hayat yaşadı. otuz beş yaşında da e, onu dünyaca üne kavuşturacak olan bu ufak, minik ve çok etkili kitabı yazdı. Şimdi Fareler ve İnsanlar kitabının niye etkili olduğu konusuna gelelim. Bunlar benim şahsi kanaatlerimdir. E, tabii başka yerlere baktım, e, başka insanların düşüncelerine, yazarların, eleştiren düşüncelerine baktım. Ama e, bence kitapta insanı çarpan, çok etkileyen bir yer var. Şimdi çok kısa kitaplarını anlatıyor. Kaliforniya'dayız. bin dokuz yüz otuzların Amerika'sı, Salinas Vadisi denen bir bölge. Çiftliklerde çalışan geçici işçiler var. Ve John Steinbeck'in ta kendisi de bu e, çiftliklerde çalışmış biridir. Bu kitabı bu anlamda naturalist bir kitap olarak görebilirsiniz. Yani realizmin ötesinde görebilirsiniz. Çünkü onların içine girmiş, onları gözlemlemiş ve karşınıza bu kitap çıkmıştır. Emile Zola'nın e, Germinal kitabının adı çıkmış e, Naturalist diye. Bu kitap da bal gibi naturalist bir kitap olarak değerlendirilebilir. E, John Steinbeck dediğimiz gibi Salinas Vadisi'nde, Kaliforniya'da çiftliklerde çalışıyor geçici işçi olarak. E, ve o dönemleri gözlemlerinden yola çıkarak bir kurgu metin yazıyor. Bu kurgu metin Fareler ve İnsanlar tabii ki. E, George ve Lenny adlı iki karakterimiz var. George zeki, akıllı ve hatta kurnaz biri. E, Lenny ise çok iri yarı ve aptal biri. E, yani kelimenin tam anlamıyla aptal diyelim. Bu hakaret olarak kullanılan bir aptal kelimesi değil. E, aptal biri, zor anlıyor. Bazı şeyleri zor algılıyor. E, sosyal ortam algılama konusunda çok ciddi sorunlar olan biri. Ve George ile Lenny'nin beraber yaşadığı çiftlik maceralarını anlatıyor. E, Lenny yüzünden George'un devamlı başı derde giriyor ve kitap da bunun üzerine kurulmuş. Tamam. Peki e, George devamlı Lenny yüzünden, bu iri yarı ve aptal arkadaşı yüzünden bedeller ödemek zorunda kalıyor. Zaten kitabın anahtar e, bölümü Asıl e, mihenk taşı, Rosetta taşı, artık ne deniyor, ne nasıl diyeceksek, burası tam olarak. Yani George bunu niçin yapıyor? Yani zeki biri, olayları çok iyi algılıyor, rahatlıkla para kazanabilecek durumda, e, kendi hayatını çok daha rahat idame edebilecek durumda. Ama kendisini engelleyen, kendisini yoran, çoğu zaman üzen, korkutan, tehlikeye atan birini niçin beraber? E, oğlu mu? Oğlu değil. Kızı mı? Kızı değil. Kardeşi mi? Kardeşi değil. E, çok yakın bir akrabası mı? Değil. Peki George bunu niçin yapıyor? Asıl işte dediğimiz nokta burası. George Lenny ile bir empati kuruyor. Lenny'nin zor durumda olduğunun farkında. Lenny'e yardım etmek zorunda olduğunu düşünüyor. Tamamen bir insani dürtüyle yapıyor bunu. Hiçbir şekilde bir menfaati yok. Lenny'den hiçbir maddi menfaati yok Lenny'den. Hatta Lenny onu her türlü zarara uğratabiliyor. Ama bir empati duygusuyla George devamlı Lenny'e sahip çıkıyor. Bu bir arkadaşlık hikayesi. Bu bir dostluk hikayesi. Bu anlamda etkiliyor insanları. Ama buradaki dostluk bir insanın başka bir insanı sebepsiz yere sahiplenmesinin hikayesi. Yani sadece e, Lenny'nin teyzesi, Clara adlı bir teyzesi var. Yanlış hatırlamıyorsam. Lenny'nin teyzesi e, Lenny'yi George'a emanet ediyor. Bu emanetin bir anlamı da yok. Yani emanet etse ne olur, etmese ne olur. Yani George'u bağlayan hiçbir şey yok. Ama George hayatı boyunca Lenny'ye sahip çıkıyor. Şimdi bir annenin kendi çocuklarına sahip çıkması, onlar için bedel ödemesi en anlaşılır, en evrimsel manada en doğru harekettir. Hatta tüm dinlerinde emrettiği şeydir. Bir babanın çocukları için, akrabaların birbiri için, aynı ırktan olanların, aynı milletten olanların, aynı dinden olanların e, devamlı bir süperego baskısı vardır. Hatta dürtüsel baskılar vardır. İşte anne çocuk hikayesinde daha çok görülür. Ama burada George'u Lenny ile birlikte tutabilecek olan hiçbir şey yok. Yani kitabın hiçbir yerinde en küçük bir e, dini ve milli ibare görmezsiniz şeye karşı. Yani George ile Lenny'nin arasında. Evet, bir e, siyah beyaz meselesi vardır ama bu George ile Lenny'nin meselesi değildir. Çünkü ikisi de beyazdır zaten. Ama hiçbir e, toplumsal e, yaratılan, toplumda yaratılan kimlik veya hiçbir e, ödev, görev George'un üzerine yüklenmez ve George buna rağmen toplumun bu ödevleri, görevleri yüklememesine rağmen Lenny'e kitabın başından sonuna kadar sahip çıkar ve öyle bir an gelir ki artık Lenny için yapabileceği en iyi şeyi yaptığını düşünerek bir şey yapar. Burada spoiler vermeyeceğim.
Mutlaka kitabı okumamış olanlar vardır. Ee, onları biraz daha saygı duyalım bu anlamda. Böylesine bir kitap. Yani kitabın bu kadar sevilmesinin ana nedeni George'un Lenny'e karşı takındığı tavır. Hatta, hatta bazılarına göre gereksiz, bazılarına göre ulvi tavır. Ama burada da ilginç bir nokta var. George'un Lenny'e karşı takındığı tavır kendiliğinden bir tavır. Yani George bunu kendini zorlayarak da yapmıyor. Yani George'un içinde böylesine bir potansiyel var. Böylesine bir iyilik durumu var. Bunu görebiliyorsunuz. Bu iyiliği ben empati olarak söylüyorum. Yani bu iyiliğin tam karşılığı empati. Yani Lenny'nin aklı kıt, Lenny her an başını belaya sokabilecek biri. Her an Lenny'nin başını belaya sokmaması için onu düşünerek bazı hamleler yapıyor. Ve ben bunun genel okuyucu üzerinde, en iyi okuyucudan en vasat okuyucuya kadar herkes üzerinde ciddi bir etki bıraktığını ve hatta şu soruları acaba George'un yerinde olsam ben yapabilir miydim sorusunu sorduğunu düşünüyorum. Bakın şöyle düşünmemizin bir anlamı yok. Yani işte e, karılar kocaları için, kocalar karıları için, anneler evlatları için, evlatlar anne babaları için, akrabalar birbiri için, aynı milletten olanlar milletleri için, aynı ırktan olanlar, aynı dinden olanlar birbiri için bir şeyler yapıyor ama onları devamlı destekleyen bir toplum var, bir süperego var. Burada kesinlikle George'u destekleyen bir süperego yok. Tamamen kendiliğinden bir süreç yaşanıyor ve George Lenny'e devamlı yardım ediyor. Bu bence kitabın çok sevilmesinin, devamlı okunmasının ana nedeni. Başka bir nedeni daha var. İkinci nedenlere geçiyorum. Ee, bu ikinci nedenlerin başında e, Fareler ve İnsanlar kitabı öylesine bir kitap ki e, alın kitabı olduğu gibi çok üzerinde oynamadan bir tiyatro metnine çevirebilirsiniz. Bir sinema metnine çevirebilirsiniz. Görselliği güçlüdür. Rahatlıkla tiyatroya, sahneye uyarlanabilir, sinemaya uyarlanabilir ki uyarlanmıştır. bin dokuz yüz doksan iki yılında John Malkovich'in oynadığı, yanlış bilmiyorsam Lenny rolünü oynadığı bir filmi vardır. otuz dokuzdan itibaren filmleri çekilmiştir ve bu filmler de fena filmler değildir. Zaten kitap film olmaya çok müsait bir e, kitaptır. Böyle bir tarafı var. Dediğim gibi tiyatrosu rahatlıkla bir. Şiir olarak bile düşünebilirsiniz bu kitabı. Öylesine e, bir kitap. Ve kitap Amerika'da bir dönem yasaklanmıştır. Hatta Türkiye'de de İzmir Milli Eğitim Müdürlüğü zamanında bu kitabı, sanırım Şeker Portakalı ve Fareler ve İnsanlar kitaplarını e, ahlaki bulmadığı için, ahlaksızca bulduğu için e, yüz temel eser listesinde olan kitapları çıkarmıştır. Fareler ve İnsanlar yüz temel listesine varken. E, çünkü içinde bin dokuz yüz otuzların e, Amerika'daki geçici işçilerin dili kullanılır. E, o işçiler genel evlere giderler. Bu bölüm anlatılır ama tabii ki içinde e, müstehcen diyeceğimiz sahneler falan yoktur. Ancak bunlara ışıkları okutmayın, e, dünyada genel evlerin olduğunu bilmesinler diye herhalde düşünen bazı çok önemli milli eğitim e, müdürleri ve bakanlar falan var. E, yani onun varlığını bile bilmesinler. Yani kitap bu kadarını anlatıyor. E, devamlı kavga, şiddet sahneleri vesaire işleniyor kitapta. E, şiddetin olduğunu da bilmesinler diye düşünüyor herhalde. Ama bu şiddet sahneleri vesaire e, çok mu fazladır? Bu tartışılabilir. E, kitap Amerika'da epey yasaklanmış eyaletlerde. Sonra tekrar e, şey, mahkemelerle geri dönmüş bir kitaptır. Ve John Steinbeck genel olarak kendi üslubuna uygun olarak sert bir yazardır. Kendi özel hayatında çok serttir. Üç kez e, evlenmiştir. Sanırım bu üç evliliğinde de e, eşlerinin kendilerine şiddet uyguladığını söylemiştir. Yani John Steinbeck'in e, eşleri bize şiddet uyguluyor diye bir açıklama yapmışlardır. Bunlar doğru olabilir. E, John Steinbeck'in biraz asabi bir tip olduğu e, belli. Kitaplarında bile bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Dediğim gibi bu tartışmalı kitabın en e, iyi tarafı, neden bu kadar insanları cezbediyor tarafı, George'un sebepsiz, çoğu insanın yapamayacağı, kaldıramayacağı e, o empati duygusudur Lenny'e karşı. Ve e, Lenny'nin de o saflığı, hakikaten kalbi temizliği insanları çarpmıştır. İşte iri yarı aptal e, insan Lenny. E, bir de biliyorsunuz Stephen King'in Yeşil Yol romanı vardır ki filmi çekilmiştir. Orada da Coffey adlı bir karakter. O da iri yarıdır. O da çok kalbi temizdir. Ama o tabii Lenny gibi aptal değildir. Biraz farklıdır, tuhaftır o. Öyle anlatılır. Böylesine bir kitap. John Steinbeck'in Fareler ve İnsanlar kitabı. Yani ufak da bir kitap. Okuması çok kolay. Çok çok kolay bir kitap. Diyorum ya, Emile Zola'nın adı çıkmış e, Germinal romanıyla. Naturalist işte e, işçilerin arasına karıştı, onları gözlemledi ve e, kitaplar yazdı falan. Bu tam bir naturalist romanıdır bu anlamıyla. Hakikaten John Steinbeck kendi e, yaşantılarına yola çıkarak yazmıştır. Ve e, New York Times'a verdiği bir mülakatında Lenny diye Lenny'ye benzer biriyle tanıştığını ve o kişinin yaşadığını, şu an tımarhanede olduğunu söyler. E, Sorarlar işte kitabınızdaki gibi mi oldu olay? Dediğim gibi spoiler vermeyeceğim. Kitabınızda anlattığınız gibi mi oldu olay? E, der ki hayır, e, bir ustabaşıyı gözümün önünde öldürdü ve bunun yapmasının nedeni de bir arkadaşının işten çıkartılmasıydı. Aklı kıttı, olayları algılayamıyordu ve ben o kişiyi hiç unutamadım diyor John Steinbeck ve o kişinin romanını yazmış. Lenny'nin ve ona yardım eden George adlı iyi adamın romanını yazmış. Eğer telif problemi olmasaydı bu videonun arkasına, altına bir müzik koyacak, bir country müzik, Amerikan country müziği koyacaktım. The White Buffalo'nun River of Love and Loss, işte aşkın ve kaybedişin nehri gibi bir çevirebiliriz. O şarkıyı koyacaktım altına. Yani ben konuşurken arkada çalacaktı ama ne yazık ki telif problemleri yaşıyoruz. Ben o şarkıyı duyduğumdan beri, işte River of Love and Loss şarkısını duyduğumdan beri The White Buffalo adlı kişiden hep bu kitabın şarkısı olduğunu düşündüm. Açıklamaya koyacağım linkini. Bence bir dinleyin. Eğer kitap okudunuzsa o şarkıya bir bakın. Eğer kitap okursanız bir tavsiye olsun. Bir de hem kitap tavsiyemiz olsun hem de ufaktan mütevazi bir şarkı tavsiyemiz olsun. Bence dinleyin. John Steinbeck'in diğer kitapları da çok çok önemlidir. Ama illa John Steinbeck'e bir yerden başlanacaksa Fareler ve İnsanlar'dan başlamak çok doğru bir hareket olacaktır. İster istemez Gazap Üzümleri beş yüz sayfa civarında bir kitaptır. E, Bilinmeyen Bir Tanrı'ya romanı zor bir kitaptır. Ona özel olarak değineceğim. Favorimdir Bilinmeyen Bir Tanrı'ya kitabı. Bence bırakın e, Türkiye'yi, dünyada kıymeti bilinmemiş dahiyane kitaplardan biridir. Ha bu kitap da basit bir kitap mı? Bu kitap dahiyane değil mi? Bu kitap da dahiyane. E, John Steinbeck insan vücutlarını e, incelemek istiyor, kadavra istiyor e, okuduğu üniversiteden. Kendisine kadavra verilmeyince üniversiteyi terk ediyor. Üniversitenin bana verecek bir şey yok diye. Ve hayatı boyunca birçok iş yapıyor. En son yazarlıkta karar kılıyor. Tartışmalı biridir. Hatta dönemin Amerikan bankaları, sigorta şirketleri vesaire de kendisinden hiç hoşlanmamıştır. Ee, takındığı ekonomik tavır dolayısıyla onu çok komünistçe bulmuşlardır. Bu da aklınızda bulunsun. John Steinbeck, Fareler ve İnsanlar, Of Mice and Men, bu kitap.
George'un muhteşem empatisi ve Lennie'nin akıl almaz aptallığı üzerine bir roman. Evet. Yeni kitaplarda buluşmak üzere. Desteklerinizi bekliyorum. E, aboneliklerinizi, beğenmelerinizi bekliyorum. Ve teşekkür ediyorum. Yeniden görüşelim.